Merhaba Başak Burçları. Evet, yeni bir haftayla karşınızdayım. Hiç bekletmeden güzel bir enerjiyle açalım kartlarınızı. Evet Başak Burcu, ay taşı, mavi taş, hangisini seçerseniz ben ay taşıyla başlıyorum. Ee, bir süredir hayatta her şey olumsuz gittiğini düşünen Başak Burçları bu hafta şans sizden yana, gerçekten hiç beklemediğiniz kadar büyük ve güzel bir fırsat önünüze çıkıyor. İş olabilir, para olabilir, kariyer olabilir, sevgili olabilir. Her anlamda alabilirsiniz bunu ama daha çok ben parasal anlamda alıyorum ve hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir hafta olacak arkadaşlar. Haftaya dibe vurmuş giriyorsunuz. Fakat hiç beklemediğiniz kadar güzel bir fırsat geliyor ve hayallerinizden en azından bir kısmını gerçekleştirme potansiyeline sahip oluyorsunuz arkadaşlar. İş yerinde işle ilgili beklentilerinizin çok altında olan bir işe çalışıyor olabilirsiniz. Bunun değişeceğini görüyoruz arkadaşlar. Bu enerjiyi görüyorsunuz, çok yüksek. Ve bir zam olabilir. Yani hayallerinizin de ötesinde bir zam alabilirsiniz. İş arayıp bulamayanlar için gene hayallerinin de ötesinde güzel bir iş olabilir arkadaşlar. Ayrı olanlar için çok güzel bir barışma fırsatı. Ee, evli olanlar için yine bir ev alma, işte yatırım yapma fırsatı olabilir arkadaşlar. Ee, ve ilişkisi olanlar için de gene birlikte bir yuva kurma adına bir şeyler, e, yüzük alma vesaire gibi, e, adını koyma gibi bir takım girişimler olabilir. Haftaya bitik bir enerjiyle girip son derece böyle bomba gibi e, patlayacağınız güzel bir hafta olacak arkadaşlar. Her şeyin tamamına erdiği mucizevi güzellikte bir hafta ve hiç ilişkisi olmayanların da karşısına e, böyle evliya gibi bir adam çıkıyor <laughs> diyebilirim yani, ya da bir kadın. Yani hiç ummadıkları kadar iyi yani. Öyle birisi çıkabilir arkadaşlar. Ee, bir tatile gidebilirsiniz. Burada her şeyi alıp gitmeyi istemek, terk etmek, dağılmış hayatını toparlamaya çalışmak toparlanacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ee, bir de bir tatil gibi bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Özlemek var.
Bakın oradan geliyor birisi, arkadan görebiliyorsanız. Ee, arkadaşlar bu özlem gideriliyor bu hafta. Her şey çok yoluna girecek, merak etmeyin. Bu ay taşını seçenlerin gayet güzel çıktı. Şu enerjiden kurtulun arkadaşlar. Çünkü bu hafta her şey sizden yana. Geliyoruz mavi taşa. Hmm. Şimdi Başak Burçları, mavi taşı seçenler. Şimdi haftaya bir teklifle giriyorsunuz ve e, bu belki uzun zamandır beklediğiniz bir teklifti. İş anlamında bu şekilde arkadaşlar. E, ve parasal anlamda e, ve tatmin olma anlamında sizi daha çok tatmin edecek bir iş fırsatı yakalıyorsunuz. Fakat burada bir şeyi bitirmek söz konusu olabilir. Yani işinizden ayrılıp daha iyi bir işe girebilirsiniz. Yani burada bir şeyi bitirme var arkadaşlar. Yani ya eski pozisyonunuzu bitirip yükselme ya iş değişikliği gibi bir şey var. Hiç işi olmayanlar için de şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Sektör değiştirebilirsiniz. Böyle bir şey var. Yani burada değişik bir, yani eskiyi bitirip yeni bir şeye e, girme var arkadaşlar. Kılıç kraliçesi çıktı. Evet. Ee, bu kartı iş için çekmedim. Daha duygusal anlamdaki e, açılım için çektim. İlişkisi olanlar için bir süredir e, ya şimdi şöyle söyleyeyim. Bir süredir evliyseniz ve hiçbir şey yolunda gitmiyorsa burada bir bitiş var. Burada bir konuşma yapacaksınız ve bu bir ayrılık konuşması olabilir. Fakat bunun yanında teklif de var. Yani hadi gel yuvamızı dağıtmayalım, tekrar e, konuşalım da diyen bir karşı taraf bulacaksınız. Ama siz daha çok bitirme taraftarı gibi görünüyorsunuz arkadaşlar. Sadece tatlı bir ayrılık olsun diye dilinize hakim olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bu evliliği kurtarma şansı da var arkadaşlar. Yalnız şöyle diyeceksiniz. Tamam ama benim bir takım şartlarım var, gel bakalım. Yani bu şartların değişmesini istiyorum diyeceksiniz ve bir şeyleri değiştirerek devam edeceksiniz arkadaşlar. Çok pardon. Ee, ilişki ayrı olanlar için şöyle söyleyebilirim. Tamam mı devamı tamamen bu. Yeni bir artık e, hayata, yeni bir ilişkiye bakma bu. E, yani eskiyi tamamen gömme yani. E, bakacaksınız. Ya ve eskiden size şey gelecek yani hani bir teklif gelecek ama siz dediğim gibi e, <clears throat> Kediler kavga etmeye başladı burada, pardon. Ee, diyeceksiniz ki bir dakika dur. Hani ben bunları bunları istiyorum. Sen bana bunları verebiliyor musun? Hayır veremiyorum diye size tamamen bitireceksiniz ya da bu şekilde eskiyi bitirip yeni bir şekilde devam edeceksiniz arkadaşlar. Ee, bunun dışında <clears throat> bu hafta yeni bir ilişkiye, hiç ilişkisi olmayanlar için yeni bir ilişkiye girmek için uygun bir zamanlama değil arkadaşlar. Özet geçmek gerekirse şöyle söyleyebilirim. Bu hafta güzel teklifleriniz olacağı, duygusal ve parasal anlamda kendinizi iyi hissedeceğiniz bir hafta. İş, para, kariyer anlamında gayet iyi. Fakat bir değişim var arkadaşlar. Bu çok büyük bir değişim. Eskinin yıkılıp yeninin başlaması gibi bir değişim arkadaşlar. Ve bunu siz tayin edeceksiniz. Yani tayin edici olan karşı taraf değil, sizsiniz. E, diyeceksiniz ki bana bunları bunları verin arkadaş. Yoksa ben artık burada yokum diyeceksiniz. İşte de olabilir, ilişkinizde de olabilir. E, tayin edici nokta sizsiniz arkadaşlar. Bir plan çiziyorsunuz ve bu plan çerçevesinde yeniye adım atıyorsunuz. Eskiyi tamamen yok ediyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntının içinde boğulmak, ruhun daralması, dert ve keder. Bu durumdan kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. Kaybetmek diyor. Kaybetme korkusu ve üzüntüden kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu hafta iyi bir hafta. Ya ben böyle ölüm kartı çıkınca öyle bir ya zaten böyle şeyleri söylemem ben. Yeni bir şey başlayacak arkadaşlar. Yani yeniye adım atacaksınız. Çünkü artık kaybetmek ve üzüntüden bıkmışsınız. Yeniye adım atacaksınız arkadaşlar ve kendinizi ön planda tutacaksınız. Kartlar böyle söylüyor. Fakat ben yine de bir kart daha çekmek istiyorum. Şöyle son bir kart. Evet arkadaşlar, güzel. Kupa dokuzlusu. Ee, kendinizi seçeceksiniz. Kendi tarafınızı seçeceksiniz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki yeter artık senin düşündüğün. Ee, ben artık ne yaparsan yap, kendi yoluma gidiyorum diyeceksiniz belki de arkadaşlar. Şimdi hayırlı olsun diyorum. Hepinize iyi bir hafta olsun. Hoşça kalın.